Merhabalar. Sizden Gelenler serisinde yeni bir konuyla karşınızdayız. Bir hastamız sormuş. Bel ve boyun fıtığında ameliyatsız tedavi mümkün mü? Evet. Algoloji tam da bu iş için var aslında. Şöyle ki, bel ya da boyun fıtıklarının yaklaşık %2'si, yani 100 kişide bel ya da boyun fıtığı var ise bunların yalnızca 2 tanesi, yani %2'lik kısmı ameliyatlıktır. Hatta %90'ı herhangi bir girişimsel işleme de ihtiyaç duymadan düzelebilmektedir. Algoloji burada devreye giriyor. O %90 ile %98 arasındaki oranda. Ne yapıyor? Fıtık konusu nerede ağrıya sebep oluyorsa, yani kolunuzda, bacağınızda, kalçanızda, işte o nedene yönelik olarak girişimsel işlem dediğimiz ameliyathane şartlarında saç teli inceliğinde bir takım iğnelerle müdahale ederek oradaki problemi gidererek ağrınızı azaltmaktadır. Yani ameliyatsız bel ya da boyun fıtığı tedavileri elbette mümkündür. Sağlıklı güzel günler diliyorum.